Ne var ya? Ne var ya? Ne var ya? Diyordum ki bugün yedi Ekim Perşembe, sekiz Ekim Cuma New York'tayım. Ondan sonra dokuzu sabah yola çıkıp Boston'a geçeceğiz arkadaşlarla. Doğal olarak New York'ta İstanbul gibi devasa bir şehir. Her yerini öyle bir günde gezemeyiz. Ben de daha çok sizlere yediğim içtiğimi değil de çevreyi göstermeye çalışıyorum. Barnes and Noble. Neyse, bu sefer giremedik. Çok harika bir kitapçıdır. Oldu da yolunuz düştü. Mutlaka uğrayın. Benim şu an vaktim yok. Mutlaka gelin. Barnes and Noble çok iyidir. Şurada da bir N B A Store vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada N B A Store. Burada aslında buranın fiyatlarıyla bu N B A Store'da aslında buranın, yani Amerika para birimiyle aslında çok uygun. Örnek veriyorum, otuz dolara çok güzel bir cap var. Ama Türk lirasına vurduğunuzda şöyle göstereyim. Türk lirasına vurduğunuzda burada tabii fiyatlar dehşet oluyor. Birim maliyetini hesapladığınız zaman burası için, Amerika için, hay sizin ne var ya, ne var ya, ne var ya? Ulan bir arkadaş ya. Ne yapıyorsun? Bütün New York'un nöbetçi şeyi misin, nesin, ambulansı mısın? <laughs> Neyse. Dediğim gibi N B A Store'dan, orijinal N B A Store'dan orijinal ürünler hepsi. Ama işte diyorsun ki ya işte forma alayım, güzel bir forma. E bakıyorsun yetmiş dolar, seksen dolar, yüz dolar diyorsun ki hani burası için tamam uygun fiyatlar. Yani burada para kazanıp burada harcıyorsan ne ala, ama Türkiye'de kazanıp burada harcıyorsan felaket. Ah ah, buraya var ya, en son geldiğimde on iki günlüğüne gelmişim. on iki günde sadece Manhattan'ı bitirememiştim. Ya İstanbul gibi düşünün dostlar. Dört bir yanında dört ayrı bölgede çok güzel yerler bulabiliyorsunuz. Hangi birini gezeceksin, hangi birine gideceksin. Çok güzel kafeler, çok güzel. What? Starbucks coffee mi? Nasıl yani? Ama kapalı. Enteresan. Birleşmiş Milletler binası tam karşısında kırk üçüncü cadde. Güzel bir yere çıkıyor gibi, şöyle merdivenlerden falan çıkıyorsun. İlginç geldi, onu da çekeyim dedim. Şu anda e, Grand Central Terminal var burada. Çok eski tarihi bir tren istasyonu. Ya daha doğrusu ana durak. Onu size göstereyim istedim. Evet, kırk üçüncü cadde. Burada bir park. Neydi parkın adı bilmiyorum, şimdi bakmak lazım haritaya. Bu kırk üçüncü caddenin az ileride de şu gördüğünüz Chrysler binası. O da meşhur binalardan biri. Hatırlar mısınız işte şey Thor, Marvel evreninden Thor bunun tepesine çıkıp böyle bir hareketler, bir şeyler, işte öyle filmde hatırlarsınız, bunun tepesinde bir şeyler yapıyorlardı.
Meşhur Chrysler binası. Denk gelirsek tekrar şeyi de gösteririm. Empire State'i. bir dolara pizza. Chrysler binasının dibine geldik. Zaten şu köşeyi dönünce de Grand Central Terminal, yani büyük terminale varmış olacağız. Burada Grand Central Market. Şurada da Grand Central Terminal. Evet. Büyük tren garı da diyebileceğimiz Grand Central Terminal burası. Burada biliyorsunuz Apple Store da var. Oraya da bakacağız. <laughs> Yine mi Apple derdi dediğinizi duyar gibiyim ama var yani, ne yapayım. Böyle bir yere adamlar açmışlar. Arkadaşlar burası bin dokuz yüz üç yılında inşaatı başlamış ve bin dokuz yüz on üç yılına kadar on yıl sürmüş. on yılın sonunda bin dokuz yüz on üç yılından bugüne kadar da hizmet veriyor. Şöyle bir göstereyim. İşte Apple Store şurada. Üst katta. Apple buraya iyi para vermiş olsa gerek yani böyle bir yere.
Attention Harlem Line customer, your five oh four to Southeast, making White Plains first stop. This train will depart from track number fifteen on the upper level. Your five oh four to Southeast, making White Plains first stop. This train will depart from track number fifteen on the upper level.
Böyle arkadaşlar, burada her bir yerden, çıkıştan girişten bağlanıyorsunuz bir yerlere. Aslında şu trenleri şurada hemen yakındayken göstereyim size. Bakın. Bu Zorro'nun filminde görmüşsünüzdür. Bu böyle patlıyor matlıyor bir şeyler, şekiller, şamaller. Burası aşırı havasız. Tekrar şu alana çıkıyorum. Grand Central Terminal dedikleri yerde bu kadar sevgili dostlar. Onu da size göstermiş oldum. Şimdi şöyle hemen hızlıca bir Apple Store'un oraya bir çıkalım. Orayı bir göstereyim. Ondan sonra da yolumuza devam ederiz. Yukarıdan çekeyim biraz daha.
Vallahi yoruldum dostlar. <laughs> Burası da işte Grand Central Terminal'deki Apple mağazası. Onu da şöyle hızlıca göstermiş oldum. Böyle bu kadarcık bir alan yani. Şurası ve işte şurası var. Bir de şurası. Ee, bu kadar. Başka bir şey yok. Burası tarihi bir mekan. bin dokuz yüz üçte inşaatına başlanıp bin dokuz yüz on üçte tamamlanıp o günden bugüne hizmet veren bir yer. Bizim Haydarpaşa diyebiliriz. Evet, devam edelim biz. Evet, Grand Central Terminal'deki Apple mağazası da burada. Onu da size göstermiş oldum. Dolaşmaya devam. Çok yoruldum ama dolaşmaya devam. Bu arada arkadaşlar otuz dokuzuncu cadde ile beşinci caddenin kesiştiği noktada Simit Sarayı vardı. Önceden hatırlıyorsunuz. Bilirsiniz yani bir sürü reklam olmuştu.
Uptown, please.
Downtown.
Uptown, please.
Downtown.
Uptown.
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 Downtown.
Uptown.
Hey.
Gençler, şuraya bir çay simit yapın da arayı bulun.
Ne çayı ya? Ne simidi New York'ta?
Bak, burada işte.
Aa, harbiden Simit Sarayı. beşinci caddede, New York'ta. Senin bu arada Türkçe nereden?
Topçuyum abi ben. Türkiye'de az top koşturmadım.
Ben niye bilmiyorum seni?
Hep yedek bıraktılar abi.
Simit Sarayı şimdi de New York'ta.
Arda?
Maalesef kapanmış. Üzücü.